Kahveyi harbi yapar mısın lan? Bebeğim benim, seni çok seviyorum ya.
Yapmaya başlayalım. Nasıl yapayım?
İyi ki hayatıma girdin aşkım. Ya öpme bak, yumruk atarım. Nasıl yapacağım diyor ya. Dur ben yapar gelirim ya.
Hayır hayır, senin kahven şimdi özel mi? Kahve yapmayı bilmiyor değil.
Şey, Nescafe yap o zaman. Kolay olsun sana.
Ne?
Makineyi siktir et.
Makineyi siktir edeyim.
Aynen. Çeşmeden doldur kettle'a, bas suya.
Tamam.
Isınsın. Kupa, bir yemek kaşığı Nescafe, su.
Tamam.
Bu kadar. İçine de biraz aşkını katarsa.
Nescafe nerede?
Ha?
Nescafe nerede?
Nescafe tam kettle'ın durduğu dolabın üstünde, cam kavanozun içinde.
Tamam. Sevgimden bol bol koyacağım. Kalorisiz.
elli mi geldi? Görmüş olduğunuz gibi yani illa bir sevgili ihtiyacınız yok. <laughs> Ya şaka yapıyorum ama manyak mısınız? Bunu, bunu bile ciddi alanlar var biliyor musunuz? Adam Eightborn oyuncularından besmen para topluyor. Yani bunu goy goya çeviriyor ama arkadan gerçekten para istediği çok belli. What? Soru işareti, orospu çocuğu malı. Yani bunları görüyorum oğlum ya. Artık bu şey oldum, eğlenmeye başladım bu arada. Klafin gelsin abi. Ha, o kadar nefret ediyor ki herif varlığımdan. Hani düşse düşünüyor ve diyor ki ne yazsam acaba diyor ya. Elraenn'in pipisi yokmuş. Kesin bilgi, arkadaşım söyledi, gördü. Fotoğrafı var, isteyen ifşalarım. Hani böyle o kadar farklı şeyler duyuyorum ki hiç böyle duyum yani aklına gelmez. Yani bir insanın kafa yorması lazım bir şey. Hani bir dangalak çıkıyor bot diyor bilmem ne. Onları geç. Hadi onlar böyle şey yani ee falan yapacağım da o kadar hayal gücü var ki bazı insanlarda. Diyorum ki helal olsun. Bundan yani cidden çok iyi şerefsiz olur kardeşim Atatürk kupamla. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Yemek söyleyeyim mi sana? Bizde anlaşma bu. Ben diyetteyim, onun karnını doyuruyorum, o bana kahve yapıyor. Böyle bir ilişkimiz var. Aradığım ilişki.
Geldim. Frank izliyormuş dediler.
Frank izliyorum.
Ha. Gideyim mi?
Hadi. Ben de yapabilirim. Ne aka hiçbir sikim yaptığın yok. Sikerim senin belanı ha. Sırf ağızsın ha.
Evet abi, ne yapıyoruz? Aka roleplay.
Aka roleplay abi. Üç günde bir bir yerden spawn oluyor. Sırf adını duyurup yok oluyor. Bu. Yine bana olan oldu. Oğlum sende olan bir şey yok. Olan bir şey olsa olsun. Bak son konuşmamızı okuyorum Aka ile birlikte.
Neyse okumayayım. En son lan sus demişim. Biraz uzun yazarsan abi siteye de koyarız diye bir güya bir yine yapmadığı bir iş. Yani işten kastım hani zaten yapmıyor da. Hani varsayımla konuşuyoruz şu an. Lan sus yazmışım. Ne yaptım abi demiş. Aradan üç beş gün geçmiş. Ne yaptın oğlum, panel hazır mı başvuru sistemi demişim. Evet abi hazırdı zaten abi demiş. Dedim ki ulan helal olsun çocuk hazırlamış. At bakayım dedim. Attı. Bizim eski panelin şey entegresi yani. Hiçbir şey yapmamış. Bunun sonunda kullan fiyatı abi sen pasif alayım mı başvuruyu sen al. Şimdi pasif tamam bir şey olmamış. Bunun öncesinde daha farklı konuşmalar vardı. Ne?
Yine ne yaptım demiş. Olay o. Hiçbir şey yapmadım.
Hiçbir şey yapmadın hiç. Bir de taktiği çok iyi. Ne yaptım ki diyor. E zaten bir şey yapmadın ki. Hani doğal olarak konu kilitleniyor. Hani küfür ediyorum ne yaptım ki diyor. Bırakıyorsun konuyu.
<laughs> Kalıyor, yapmadın çünkü.
Abi benim mesajı okudum biraz önemli benim için de. Ne mesajı ya? Ne WhatsApp'tan mı attın? Aa konuşuruz onu detaylı. Neyse Akan'ın da hakkını yemem. En azından bir sene önce, iki, bir buçuk sene önce falan Samp'la ilgili bir şeyler yaptı. Sitesini falan. Onun ekmeğini yiyor herhalde hala.
Bak beni
Club bir gelsin onuncu kata.
giderim.
Dövelim mi gidip?
Giderim döverim.
Gidip dövelim mi? Ben de geleyim.
O gel. Ben niye ayağına gidiyorum ya? Gelsin. Hayırdır?
Gel lan aşağı.
Gel.
Gel seni bir indireyim ben burada. Gel gel. Ama sesi kapatırım. Sonra şikayet edersiniz.
Sözleşme imzalatırız.
Sadece Klaf mı?
Olur.
Öğrettiğim gibi.
Aşırı derecede sevimli bir şeysin yani, öyle tarif edebilmek gibi değil.
Tamam. Üstüne çalışmıştık şunun.
Taşaklarını kopar.
Tamam. Isırarak mı?
Meme uçlarını sıkıp taşaklarına diz atacaksın.
İyi. Bulamam ki.
Ne? Oo, çirkinleşti. Tamam. Gikaslar da Holmes'te.
Tamam.
Onları da dövelim. Onları da uyuzum. Ya biz apartmanın üst katından aşağı kadar başlayalım. En son güvenliği döver çıkarız. Başka bir daire falan bakarız.
Güvenliyiz. Nesi şu adam uyuyor abi.
Güvenlik uyuyor oğlum. <laughs> Ya geçen gün yemek siparişi verdim. Yani diyet öncesi. Ya da sana mı söylemiştim hatırlamıyorum.
Bana.
Gecenin dördümüne. Beni izliyor olabilir şu an. Abi telefonum çalıyor hırıl hırıl. Dedim ki herhalde yine takipçi. Neyse açtım. Siparişi getiren adam. Abi dedi apartmana giremiyorum. Dedim ne demek giremiyorsun yani? Ay güvenlik var, kapı var. Abi dedi güvenlik görüyorum şu an uyuyor dedi karşımda. Cama vuruyorum uyanmıyor dedi. Eşek gibi kapı var girişte. Dedim dur ben onu uyandırayım o zaman. Adamı uyandırdım özelden. Günaydın dedim, uyuyor musun? Aa çok kötü uyuyakalmışım falan bir şeyler dedi. Dedim oğlum kapıda şeyi bekliyor, sipariş bekliyor. Dur ya dur açayım falan. Sanki annesiyle konuşacağım yani. Uyan oğlum hadi yemek var gibisinden.
Kalk işe gideceğiz.
Ha dün de asansörle inerken kapıda bir e, e, şey birinci katta gördüm onu böyle. Uyumuyorsun değil mi gene dedim. Akşam belki uyurum dedi. Şu anda yönetimden biri izliyorsa adamı işinden ettik.
<laughs> Hangi güvenlik olduğunu söylemedim.
Hangi güvenlik olduğunu söylemedim. Beş tane var. Bul bakayım.
Hadi.
Hadi bul bakayım.
Uğraş dur.
üç aylık kiramı almazsan üçe indiririm o rakamı.
<laughs> Pazarlık yapıyordum.